Aimedis Türkiye'den herkese merhaba. Aimedis'i temel hatlarıyla ele aldığımız projeyi daha iyi anlamanız açısından fayda sağlayacak bir videoyla karşınızdayız. Buyurun başlayalım. Aimedis hastaları, doktorlar, hastaneler ve bilimsel araştırma tesisleri gibi sağlık hizmetlerine ve sağlayıcılarına bağlamak için tasarlanmış, blok zincirle güvence altına alınmış, yapay zeka destekli, bünyesinde NFT pazar yeri ve Metaverse'ü de barındıran yenilikçi ve yeni nesil sağlık çözümü projesidir. Gerçekten tanımını yaparken de ne kadar kapsamlı olduğunu gözler önüne seriyor. Aimedis profesyonel sağlık bilgisiyle hasta topluluklarının deneyim ve zekasını birleştiren mevcut tek tıbbi ekosistemdir. Tıp alanında hem hastalara hem de uzmanlara fayda sağlayan bir ekosisteme sahip. Peki Aimedis tam olarak neyi amaçlıyor? Aimedis uzaktan hizmet veren, tıbbi veri depolayan, veri aktarabilen ve doğrulayabilen, tıbbi cihazlara bağlanabilen, uzmanlara, kurumlara ve hastalara erişim sağlayabilen bir platform oluşturmayı amaçlıyor. Yapay zeka ve akıllı arayüzlerle platformu desteklemek de yine projenin amaçlarından. Böylelikle az gelişmiş veya gelişmekte olan ülke vatandaşlarının ve hizmetten yoksun olanların sadece internet erişimine sahip olmaları yeterli olacak. Gün geçtikçe elektronik sağlık teknolojisi her zamankinden daha kritik hale geliyor. Dolayısıyla gelişmiş ülkelerde de uzaktan hasta bakımını iyileştirmek için kullanılabilecek. Sahip olduğu teknolojiyle özellikle çalışma saatleri dışında hafta sonları veya tatillerde internet tabanlı tavsiye ve müdahale hizmetleri sağlayarak acil servislerdeki aşırı kalabalığı azaltmak için de kullanılabilecek. Bunların yanı sıra bütün e-sağlık uygulamalarının özelliklerini ve daha fazlasını bünyesinde barındırmayı ve hastalar, doktorlar, eczacılar ve sağlık hizmeti sağlayıcılar arasında köprü olmayı amaçlıyor. Tüm bu sıraladığımız konular basit bir cümleden ibaret gibi görünse de şöyle bir düşündüğümüzde Aimedis'in dünya çapında sağlayacağı faydayı ve yaratacağı etkiyi fark etmeniz zor olmayacaktır. Aimedis'in amaçlarından bahsettiğimize göre bir de sahip olduğu hizmetleri görelim. Medikal turizm. Uygulama haricinde hastaların düşük maliyetli ve yüksek kaliteli en uygun tedaviyi alması için ülkeler bazında fiyat kıyaslaması yaparak kolaylık sağlıyor. Laboratuvar ve eczacılık. İlaç tedavileri ve reçeteler konusunda eksik ve hatalı bilgilendirmelerin önüne geçme, talimatların unutulmasını engelleme, sahte ve kötü üretilmiş ilaç kullanımını önleme, 7/24 ilaç danışmanlığı hizmeti ve süreç takibi hizmeti sunuyor. E-öğrenme ve e-öğretme. Tedavi sürecinin sağlam işlemesi adına hastanın da doktor kadar olmasa da gerekli bilgilere sahip olması gerekiyor. Video kütüphanesiyle ücretsiz biçimde en güncel tıbbi bilgiler, kılavuzlar, prosedürler, tedaviler ve daha fazlasına yönelik derin bilgi sağlayacak. Video kütüphane ve içerik paylaşma. Kapsamlı, eğitici ve tedavi edici içerik kütüphanesi, hastalar, terapistler, doktorlar için gelişmiş eğitim ve tedavi takibi amacıyla tıbbi içerik sağlar. Tedavinin süreç ilerleyişinin belgelenmiş kanıt niteliğini taşır. Aynı zamanda psikolojik destek sunmak için de kullanılır. Hastalar ve bakım sağlayıcılar içerik üretebilir ve bunun için ödüllendirilebilirler. Aimedis Sanal Hastanesi.
Aimedis hastane ve muayenehane bilgi sistemlerinde hantallıktan uzak ve düşük maliyetli bir tercih yapıyor. Aimedis sanal hastane çözümüne kusursuz bir şekilde entegre olur. Sanal ve artırılmış gerçeklik uygulamalarını içeren son derece sofistike rehabilitasyon özellikleri sunar. Covid-19 krizi klasik rehabilitasyon sürecinin zayıf noktalarını göstermiş ve rehabilitasyon hastanelerinin kapatılması sebebiyle birçok hasta çok zaman kaybetmiştir. Aimedis herkese ve her yere yeni bir çözüm sunacak. Aimedis baştan beri bahsettiğimiz gibi gayet güçlü uzaktan sağlık hizmeti altyapısına sahip bir proje. Bu kısma kadar anlattıklarımıza ek olarak giyilebilir cihazlar sayesinde kronik hasta ve riskli gebelik takibi, mobilite, bulut tabanlı destek sistemi, daha az doktor ziyareti ve ani müdahale imkanı sunuyor. Doktorlar durumu takip ederek ya da bildirimler sayesinde anında müdahale edebilir ve tavsiyelerde bulunabilir. Aimedis yapay zeka ile nasıl fayda yaratmayı planlıyor? Yapay zeka bugün bile tomografi ve MR görüntülerini en iyi tıp uzmanlarından çok daha iyi teşhis edebilir. Gelecekte ise Aimedis tıbbi ekosisteminde hastaların ve doktorların yaşamlarını iyileştirecek yolun önemli bir parçası olacak. Yapay zeka başlangıçta ilaç geliştirme, olası ilaç etkileşimlerini tanıma ve cinsiyet, yaş, ağırlık, teşhisler ve daha sonraki bir aşamada farmakogenetik yatkınlıklar için kullanılabilir. Aimedis veri tabanını hızla büyütecek ve bu da daha değerli verilerle sonuçlanacaktır. AIM Social. Aimedis'in sivrilen özelliklerinden biri de sahip olduğu tıbbi sosyal medya platformu AIM Social. Bu sosyal ağ hastaların daha mutlu ve sağlıklı bir yaşam sürmek için birbirlerine destek oldukları bir alan yaratır. Bu güçlü topluluk içinde hastalar hastalıklarıyla ilgili deneyimlerini, tedavilerin etkilerini ve sağlık sorunları, zindelik ve beslenme ile ilgili her türlü bilgiyi paylaşabilirler. Pek çok sağlık vakasında insanların doktorlar ve hemşirelerle konuşmaktan ziyade benzer şekilde etkilenen diğer hastalarla konuşmak ve onlardan öğrenmekten daha fazla fayda sağladığı çeşitli kronik hastalıkları biliyoruz. Başkalarına faydalı bilgiler veren ve bir takipçi topluluğu oluşturan bireyler de ödüllendirilerek teşvik edilecek. Aimedis'in bir diğer etkileyici yanı bünyesinde NFT pazar yeri barındırıyor oluşu. Üstelik dünyanın ilk tıbbi ve bilimsel NFT pazarı. Sonunda tıbbi ve bilimsel verilerden para kazanma sürecini ana akım haline getirecek ve standartlaştıracak. Böylece bu multitrilyon dolarlık pazarı dünyaya açacak ve genişletecektir. Yapay zeka şirketleri, uzay ajansları, araba üreticileri, tıbbi donanım satıcıları, nesnelerin interneti sağlayıcıları, sağlık kurumları gibi herhangi bir klasik araştırma sürecinin ulaşamayacağı yeni veri kaynaklarıyla alıcılar yaşamları değiştirecek ve iyileştirecek bu benzersiz işletmeden işletmeye seçeneğine katılacak ve katkıda bulunacak. Tüm dünyada milyonlarca insan. Kişisel tıbbi verileriniz izin verdiğiniz takdirde Aimedis'le paylaşılır. Yani sizlerin izni olmadan Aimedis verilerinizi alamaz ve paylaşamaz. Verileriniz sizlerin NFT'leridir. Bunların Aimedis üzerinden NFT olarak kullanımının gerçekleştirilmesine izin vermenizle birlikte biraz önce saydığımız şirketlerden, kurumlardan ya da kişiler tarafından talep görmesi durumunda maddi kazançlar elde edebilirsiniz. Ayrıca verilerinizin paylaşılmasına izin vermeniz onları herkese açık hale getirmez. Yalnızca NFT'nizi satın alanlar görüntüleme hakkına sahip olurlar. Bununla beraber bunları anonim olarak da paylaşabilirsiniz. Aimedis bu süreci 4 kelimeyle tanımlıyor. Şeffaf, Güvenli, hızlı ve faydalı. Bu kısma gelene kadar yeterince ilgi çekici ya da etkileyici olmadığını düşünenleriniz var mı? O halde tempoyu bozmadan devam edelim. Aimedis bizlere alışageldiğimizin dışında farklı boyutta bir proje olduğunu hizmet vereceği şu alanla bir kez daha hatırlatıyor. Metaverse. Gerçek dünyada tek çatı altına sığabilecek uzman ve hasta sayısı ve doğal olarak verilen hizmetler de oldukça sınırlı. Bu Aimedis Sağlık Şehri'nin gelişiyle değişiyor. Kapsamlı ilk ve tek sanal sağlık platformu herkes tarafından her zaman ve her yerde erişilebilir olacak. Aimedis Sağlık Şehri etkileşimleri yeniden tasarlayacak. Alanında farklı paydaşlar arasında sağlık hizmeti sunan şirketler, yaratıcılar ve geniş fırsatlara sahip kurumlar bu yeni alanı deneyerek bundan yararlanabilecekler. Metaverse'deki en büyük hastane ve sağlık alanı. Dünyanın her yerindeki hastalar ve tıp uzmanları için bir fırsat ve tecrübe evreni oluştururken fiziksel ve sanal dünyayı sorunsuz bir şekilde birleştiriyor. İster hasta, ister bir uzman, eczacı ya da sağlık hizmeti sağlayıcısı olun, istediğiniz yerden Metaverse evrenine adımınızı atarak Aimedis Sağlık Şehri'nden dilediğiniz gibi faydalanabileceksiniz. Kendinize ait bir klinik kiralayabilirsiniz, billboardlarda sizin afişleriniz yer alabilir, Aimedis Sanal Sağlık Üniversitesi'nde kendinizi geliştirebilir ya da çeşitli terapiler ve tıbbi durumları bu evrende oyunlaştırarak öğrenebilirsiniz. Gerçekten heyecan verici. Öğrenmiş olduğunuz doktor hasta görüşmeleri, eczane, laboratuvar ve danışmanlık hizmetleri ve çok daha fazlasıyla tüm fonksiyonları web sitesi üzerinden ya da hali hazırda Google Play ve iOS App Store'da indirilebilir olan Aimedis uygulaması üzerinden kullanabilirsiniz. Bu uygulamayı incelediğimiz video kanalımızda mevcut durumda. Dilerseniz bu videodan sonra detaylı görüntülemek adına onu da izleyebilirsiniz. Aimedis rakiplerinden nasıl ayrılıyor? E-sağlık pazarı yerelleştirilmiş ve küreselleştirilmiş çözümlere yer veren, gelişmekte olan bir pazar. Aimedis bu pazarda rakipleri gibi yalnızca İngiltere ve ABD'ye odaklanmak yerine küresel bir hizmeti hedefliyor. Blok zincir tabanlı çözümlerse hala İngiltere tabanlı Medical Chain ve Kore tabanlı MediBlock gibi rakiplerinde bile tam olarak gerçekleştirilebilmiş değil. Tekil uygulamalar yerine bütüncül bir hizmet sunuyor oluşu da Aimedis'i pek çok rakibinden farklı kılıyor. Aimedis Hollanda, Almanya, Birleşik Arap Emirlikleri, Filipinler, Tayland, Kenya ve daha birçok ülkede %100 güven ve şeffaflık sunduğu yerleşik bir ağa sahip. E-sağlık gelecekteki sağlık sistemlerinin en önemli parçası olmasa da önemli bir parçası olacak. Aimedis tam da bu noktada kendini bir oyun değiştirici olarak konumlandırıyor. Aimedis'in jetonu AIMX'in ne amaçlarla kullanıldığına bakalım. Ödemelerde kullanıldığında hastalara, kullanıcılara hizmetlerde %10 indirim sağlar. Sağlık hizmeti sağlayıcıları ve şirketleri minimum bir süre tutarlarsa platformdaki reklam maliyetlerinde %50'ye varan indirim alırlar. Bir hisse için 200.000 AIMX stake etmek gerekiyor. Eczaneler minimum bir hisseye sahip olmaları durumunda Aimedis ekosistemindeki iş anlaşmalarına erişebilirler. AIMX sosyal tıbbi faaliyetlerde kullanıcılar, yaratıcılar, vloggerlar, fenomenler, moderatörler ve topluluk elçilikleri için ödül olarak kullanılır.
Yine ağ içerisinde bağış yapmak, farkındalık etkinlikleri oluşturmak, çeşitli premium özelliklerinin kilidini açarak avantajlar elde etmek için kullanılabilir. Bunun yanında AIMX jetonlarınızı kullanarak beğendiğiniz kişi, grup ya da hizmet için puan verebilirsiniz. Aimedis sosyal ağ içerisinde AIMX jetonuyla topluluğu teşvik ederek değer üretiminin en üst seviyeye gelmesine zemin oluşturuyor. Aimedis ekibi 2009'dan beri ilaç endüstrisi çözümleri de dahil olmak üzere birden fazla e-sağlık projesi üzerinde çalışıyor. Kurucularının ise 12 yılı aşkın klinik ve ilaç endüstrisindeki deneyimiyle ekosistem daha da güçlü hale geliyor. İki kurucu ortaktan ilki Michael, Aimedis'in CEO'luğunu üstleniyor ve Düsseldorf'taki Heinrich Heine Üniversitesi'nin tıp fakültesinden mezun oldu. 12 yıldan fazla klinik, farmasötik ve danışmanlık deneyimine sahip. Doktor Bener İdrisi ise yine aynı fakülteden mezun. Nöroloji ve dahiliye alanında 12 yıldan fazla klinik deneyime sahip ve ilaç endüstrisinde ilaç araştırma görevlisi olarak deneyimi mevcut. Aimedis AS takımının yanı sıra sahip olduğu alanında tecrübeli uzmanlardan oluşan danışman kadrosuyla da ümit vaat ediyor. Aimedis'in yol haritasına baktığımızda 2022'ye kadar ekosisteme getirmeyi hedefledikleri yenilikleri her kademede başarıyla gerçekleştirdiklerini ve profesyonelce ilerleme kaydederek tamamlamış olduklarını görüyoruz. Yeni yol haritasının da yakında yayınlanacağının bilgisini verelim. Aimedis şu anda Probit Global ve PancakeSwap'tan alınabilir durumda. Güncel fiyatı 0.05 dolar. 600 milyonluk toplam arza sahip ve dolaşımda yaklaşık 26 milyon var. Jeton ekonomisinde gayet tatmin edici. Ekosistem inisiyatifleri için %30, özel ve halka açık satış için %10, stake ödülleri içinse %20 ayrılmış. Takım ve danışmanlara ayrılan payın %10 oluşu ve bunun da son 12 ayı lineer şekilde salınacak biçimde 24 aylık bir toplam salınım süresine sahip oluşu projeye olan güvenimizi daha da diri tutuyor. Videoyu hazırladığımız sırada ise 4185 cüzdanda AIMX jetonu bulunuyor. Aimedis sosyal medya tarafında da gayet güçlü. Telegram'da yaklaşık 30.000, Twitter'da ise yaklaşık 20.000 takipçiye sahipler. Üstelik iki kanaldan da aktif olarak paylaşımlarını sürdürüyorlar. Projenin Türkiye temsilciliği de bizler tarafından yürütülüyor. Aimedis ile ilgili güncel makale, video çevirileri yapmanın yanı sıra orijinal içeriklerimiz de sosyal medya kanallarımızdan yayınlanıyor. Daha fazla bilgi sahibi olmak ve güncel gelişmelerden anında haberdar olmak için bizleri şu anda ekranda yer alan ve videonun açıklamalar kısmında da linklerin bulunduğu sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Aimedis için sorun olabilecek konuları düşündüğümüzde böylesine hızlı büyüme potansiyeline sahip bir ekosistemde doğru orantılı olarak personel ve özellikle doktor ihtiyacı çok olacaktır. Ek olarak vurguladığımız gibi küresel çapta hizmet hedeflendiği için her ülkede var olan farklı sağlık sistemleriyle Aimedis'in adaptasyon süreci farklı olacak. Bununla beraber hükümetlerin olası kripto para kısıtlamaları da olumsuz etkileyebilir. Ayrıca kamu tarafında da kişilerin tıbbi verilerin güvenliği konusunda tedirgin olmaları başka bir konu. Ancak bunların tamamının zaten takım tarafından da öngörülen ve buna karşı çözüm ürettikleri konular olduğunu belirtelim. Aimedis kolaylıkla kullanılabilir ve düşük uygulama maliyetli bir hizmet sunuyor. Sahip olduğu hem tıbbi alanda hem de blok zincir alanında son derece deneyimli ekip ve danışma kurulu üyeleriyle de güven veriyor.
Hitap ettiği alan sebebiyle de sahip olduğu yenilikçi ve sağlam temelli niteliklerle küresel çapta yankı getirebilecek bir proje olduğuna inanıyoruz. E-sağlık, blok zinciri ve kripto paralar hali hazırda serüvenin çok başında ve şimdiden bu denli kapsamlı özellikler ve hedeflerle güçlü bir atılım gerçekleştiriliyor oluşu proje için umut vaat eden bir durum.